Merhaba canlar. Bugün kör noktanda kalan nedir açılımımızı yapalım. Algılar açılsın, farkındalıkla ilerleyelim. Dolayısıyla yaşamın içerisinde güzelliklere ve mucizelere açılmamız aşamasında ışıklı bir yoldan ilerliyor olalım. Bu gayeyle bu açılımı yapmaya gönüllüyüm. Tüm mesajların, rehberliklerin sahipleriyle iki ayrı desteğiyle bolluk bereketini, şifasını, saflığını, sevgisini paylaşmaya gönüllüyüm. Şimdi iki ayrı destemiz var. Enerjilerini belirleyelim. Birinci destemizin enerjisi. Hop ve ikinci destemizin enerjisi. Hangisine çekiliyorsanız onu izleyebilirsiniz. Ben karar veremiyorum, ikisine de çekiliyorum diyenler ikisini de izleyebilirsiniz. Sert bir kural yok bu konuda. Birinci grupla başlayalım. Birinci grubun sahibi dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına hop, meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Birinci grubun sahibi dostlarımızın kör noktasında kalan nedir ile ilgili ya da nelerdir ile ilgili mesajları sevgiyle ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Pekala, şimdi hangi enerji kartına çekildiniz? Ruh kazanmak. Ruh kazanmak için bazı katmanların alanımızdan o ruhumuzun ışığını söndüren, ruhumuzu gerileten ya da işte olduğundan daha dar çerçevede tutan bazı oluş biçimleri, bazı davranış kalıpları, bazı döngüler, bazı olaylar, bazı bağımlılıklardan özgürleşmek gerekir, değil mi? Çünkü o zaman işte o ruhumuzun ışığı yüksek bilinç frekansında ışıl ışıl, ışıl ışıl parlayacaktır. Aksi takdirde ruhlarımız uykuda kalıyor. Ruhlarımız bir şeylerin, bazı kalıpların içine sıkışıyor. Ruhsal kaderlerimizi gerçekleştirme aşamasında en önemli yükümlülüğümüz üzerinde çalışmamız gereken gölge oluşlarımızın farkında olmaktır. İyileşmeyen yara yoktur mottosuyla yaralarımızı şifalandırırız, sevgiyle onarırız, şifalandırırız ki oluşumuzu en ışıklı haliyle tezahür ettirelim. Yarasının farkında olmayan bir bireyin yarası büyüyecektir. O yüzden belli ki birazcık kendinize şöyle bir objektif bir şekilde birazcık gözlemci olarak kendinizden uzaklaşarak dışarıdan bir kişiyi gözlüyormuş gibi bakmanız gerekiyor bu evrede. Nedir o güzel ruhunuzun ışığını söndüren? Nedir sizi olabilecek en yüksek titreşimde ışıklı bir varoluşla endam etmeniz aşamasında gölgeleyen?
Önemli. Yani demek ki böyle bir evredesiniz. Demek ki bu anlamda muhtemelen bazı farkındalıklar yaşadığınız bir döngüdür de aynı zaman. Büyük bir kısmı bu kolektifte bu mesajın sahibi dostlarımızın büyük bir kısmı zaten bu anlamda uyanıyordur şu anda. Bir saniye, bu alışkanlığım, bu davranış biçimim, bu inanç sistemim bana zarar veriyor. Ben bununla ilgili neler yapabilirim? Bu gölge oluşu nasıl ehlileştirebilirim gibi uyanışlarınız da vardır yüksek ölçüde. Eğer yoksa da burada sistem sizi dürtüyordur. Çünkü çoğu bir ruh uykuda ilerliyor bu yaşamın içinde, kabul edelim. Oysa ki uyanan ruhlar ve o güzel ruh ışığını gölgeleyen olguları, kavramları arındıran ruhlar işte ışıl ışıl parlayacaktır. Bu böyledir, bilinen gerçek. Pekala, şimdi bir ilerleyelim. Hepsini bir görelim. Zaten uyanış var burada, gördünüz mü? Ruhsal uyanış, sistem sizi dürtüyor. Ya uyanıyorsunuz zaten dediğim gibi, bir saniye, daha iyi bir varoluş biçimi var. Daha renkli, daha canlı, daha adaletli, daha dengeli, daha dingin, daha huzurlu, daha bolluk, bereket dolu bir varoluş biçimi var. Peki ben bunun için hangi oluş biçimlerimden özgürleşmeliyimi anlıyorum şu anda, uyanıyorum. Evet, bu kıtlık bilinci bana hizmet etmiyor, beni aşağı çekiyor. Bu toksik ilişki bana hizmet etmiyor, beni aşağı çekiyor. Ya da ilişkilerde sürekli onaylanma, beğenilme, takdir edilme, alkışlanma açlığım bana hizmet etmiyor. Bu kariyer bana hizmet etmiyor. Bu amaç belirleme yolculuğudur aynı zamanda canlar. Ruh kazanmak dediğimizde en önemli konulardan biri, ben kimim, benim amacım nedir, hizmetim nedir, ne katabilirim? Kolektifte klik diye yerleştirdiğim o bana ait tatlı boşluk neresidir? Boşluk deyince ürkütmesin sizi. Orası size ait bir yuva. Oraya klik diye yerleşeceksiniz. Amacınızı da sorgulamanız gereken bir döngü olsa gerek. Şimdi çok kolay yaptığınız bir şeyler vardır mutlaka. Çocukluğunuzdan itibaren hiç zorlanmadan açığa çıkarttığınız bazı nitelikler, kaliteli özellikler vardır, yetenekler vardır. Şimdi buraya bir baktığınızda bulacaksınız amacınızı. Aslında en kolay böyle buluruz. Böyle buluruz. Mesela benim çocukluğumdan beri işte dert dinlemek, birilerine işte perspektif geliştirmeleri için bir iki cümle söylemek doğal yeteneğimdi. Ya da manevi güç dediğinizde daha çok küçük bir çocukken manevi alanlara yöneliyordum. İşte Kızılderili öğretileri, efendim işte felsefe, işte astroloji, işte Kızılderili burçları, şifa çalışmaları, daha lise çağında bunları okuyordum.
Anlatabiliyor muyum? Hepinizin mutlak surette çocukluğunuzdan itibaren çok kolay yaptığınız ama onu belki bir değer olarak değil de işte sizin öyle alanınızda bir parçanız gibi gördüğünüz bir durum. Ne olmuş yani, ben mesela çok iyi yemek pişiriyorum, doğru, ama bunu bir amaç olarak görmüyorsun belki. Oysa ki ana kulvarın mesela 2'dir. Besleyeceksin. Demek ki belki de işte insanları fiziksel olarak besleyeceksin. Hizmet vardır 2'de. İşte belki manen besleyeceksin, belki zihinsel olarak, belki fiziksel olarak besleyeceksin. Öyle bir işletme açacaksın ki insanlar seni geldikleri zaman senin mekanına yuvalarında gibi hissederler. İki enerjisiyle çalışıyorsan, ana kulvarın 2 ise seni bir abi gibi, abla gibi, kardeş gibi görürler ya da ana gibi, baba gibi görürler. O kadar rahat ederler senin alanında. Çünkü empat ve sağduyulusundur. Ayrıca besliyorsundur. Manen besliyorsundur. İşte ya böyledir iki. Örneklemeye çalışıyorum. Neden bunları anlattım onu da bilmiyorum. Vardır bir hayrı. Birilerine ulaşacaktır. Şimdi ilerleyelim, bir hepsini birlikte görelim. Burada da zaten paylaşım var değil mi? Duygusal dayanışma. Artık bir yolculuk başlıyor. Sıfırdan. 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 Kahramanın yolculuğu, olasılıklara açılma zamanı. Kör noktanda kalan bu muhtemelen. Kendini yorgun hissediyorsun. İşte yaşamın içerisinde biraz böyle öğrenilmiş çaresizlik, kurban zihniyeti, şehit kompleksi falan var burada. Çok yoruldum, bir sürü mücadele verdim. Hep mücadele etmem gerekiyor. Hep işte birilerine karşı, bir şeylere karşı ayakta kalmam gerekiyor. Bu hayat zor falan yapıyorsan burada uyan. Sana hizmet etmiyor. Kör noktanda kalan bir amacın olduğu ve o amaca odaklanman gerektiği bariz bir şekilde bu dört kartta bunları görüyoruz. Senin sunacak bir şeylerin var, armağanların var. Neyse nedir? Hepiniz için değişir. Şimdi bu özel bir açılım değil. Şimdi numerolojik değerlerinize bakardık, doğrulamalar alırdık. Ama tekrar burada size sorduğum soruyla doğru orantılı ilerlerseniz bulacaksınız onun ne olduğunu. Ve asla küçümsemeyin yeteneklerinizi. Ya ne var canım, ben işte insanların derdini dinliyorum. Evet, insanlar bana yıllardır der ki yüreğime su serpiyorsun. Senin yanında olduğumda doğada gibi rahat hissediyorum. Ne olacak ki, bunlar benim öyle özelliklerim işte. Sakın ola ki bu özelliklerinizle ilgili yüzeyde kalmayın. Çünkü hepimizin armağanları kendimize hastır. Birbirimizle benzeyen armağanlarımız vardır. Milyonlarca bu yapıda insan vardır evrende, değil mi? Güzelliklerle dinleyen, duyan, anlayan, insanların duygularını algılayan, insan psişesini algılayan, gözeten, ona göre duygusal dayanışma sunan ya da dayanışmasını, hizmetini sunan bir sürü insan vardır. Ama sen özelsin.
Hiçbirimiz birbirimizden ayrı değiliz ama bir o kadar da birbirimizden farklıyız. Hepimizin bir üslubu var, parmak izi gibi. O yüzden sakın kendini başkalarıyla kıyaslama. Sakın işte şundan bir sürü var, benim ne farkım var ki filan deme burada. Çünkü bir değişim dönüşüm aşamasındasın ve mutlak surette kendini sabote ettiğin bir şeyler var burada özgürleşmen gereken. Yalınlaşacaksın artık, ruhun parlamaya hazırlanıyor burada. Sağlıklı işbirliği, dayanışma, denge. Yola çıkman gerekiyor. Ve o kadar güzel bir denk geliş var ki burada. Burası sana zaten der ki sen bir yol belirle ve bu yolun kalbi olsun. Kalbi olsun. Her yere yol vardır. Yakui Kızılderilisi Donoa'nın deyişidir. Her yere yol vardır. Kimi şuraya, kimi buraya, kimi şöyle bir yerlere gider. Okey. Önemli olan yolun kalbi olup olmadığıdır. Kalbi olan yolu seçeceksin. Birilerine göre, bir şeylere göre değil, yüreğinin bilgeliğiyle belirleyeceksin yolu. Sana tutku, heyecan verecek. Senin içini yaşama gücü, yaşama sevinciyle dolduracak. Ondan sonra burada yeni bir dünyaya tekrar gördüğünüz gibi burada da olasılıklarla dolu taptaze bir yolculuk, yeni bir sen, yeni bir dünya, yeni bir sen, yeni bir dünya. Gördünüz mü? Büyüme, gelişme dolu bir döngü bekliyor sizi ve burası zaten der ki sen yola çık, yolculuk sırasında seninle aynı fikirlere, anlamlara, değerlere sahip insanlarla bir araya gelme olasılığın çok yüksektir. Değnek ikilisi sana bunu söyler. Burada da görüyoruz işte. <laughs> Yani iki kat doğrulama. Burada da işbirliği, dayanışma, denge var. Ne dedik? Demin ana kulları ikilerden bahsettik değil mi? İşte burada. Ana kullarınızın iki olması gerekmiyor bu arada. Bunlara takılmayın. Hepimizin bir hizmeti vardır ve hepimiz hizmetimizi sunarken iki enerjisini çalıştırırız. Tüm rakamlar, elementler, arketipler bizim psişemizde titreşir. Buraları geride bırakman gerekiyor. Artık bir döngüyü geride bırakman gerekiyor. Portal var burada. Geçit. Bu portaldan ilerleyeceksin, yeniliklere açılacaksın. Eşikten geçme zamanı. Burası eşik. İki tane eşik var burada. Bir tanesi diyor ki seni yaralayan, kıran, üzen ya da belki başarısız, yetersiz filan hissettiren, duygusal anlamda seni yoran bir döngü tamamlandı. Kendini seç ve ileriye doğru git diyor bu kart. Kendimi seçiyorum. Bana kırık dökük hissettiren insanları, olayları, döngüleri ya da bana kırık dökük hissettiren bir şeyler yoktur. Belki de benim içimde kırık dökük duygular vardır. Farkına varacaksın burada. Belki depresif bir varoluşun var. Sürekli olumsuz hissediyorsun. Sürekli şikayet ediyorsun mesela.
Her şeyi en kötü tarafından görüyorsun. İşte ben şanssızım, ben itilenim, ben dışlananım diye konuşup duruyorsun mesela. Yine bu kapıdan geçmen gerekir. Burada sana hizmet etmeyen bir duygusal oluş var ve döngü de olabilir. Bazı olaylar ve ilişkiler de olabilir. Neyse ne, ileriye doğru gideceksin. Burada da kendini çaresiz hisseden, köşeye sıkışmış hisseden, basiretsiz hisseden bir oluş var. Burası da kapıdır, burası da portaldır. Sekizler portaldır, bolluk bereket kapısıdır sekizler. Ama ya o eşikten geçersin ya o eşikte öyle durursun, bakarsın. Yani öyle izlersin sadece, kalırsın orada. Şimdi burası da der ki her zaman yaratıcı fikirlere, ilhamlara ve çözümlere açılarak ve cesur adımlar atarak buradan çıkabilirsin. Hayır, köşeye sıkışmış falan değilsin. Hayır, çaresiz ve çözümsüz değilsin. Yaşam olasılıklarla dolu. Olasılıklarını yaratması gereken sensin. Artık iyimser olacaksın, saf olacaksın, çocuksu bir bilgelik çalıştıracaksın. İtimatlı olacaksın, tutkulu ve cesur olacaksın. Burada böyle bir mesaj var. Bu kör noktanda kalıyor. Ya uyandın amacına hareket etmiyorsun, ya uyanman gerekiyor. Bolluk bereket dolu, paylaşım dolu, güzelliklerle dolu sıcacık bir döngü seni bekliyor. Meselenin özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki zamansız okuma videosuyla buluşmak üzere. İkinci grubun sahibi dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. İkinci grubun sahibi dostlarımızın kör noktasında kalan mevzularla ilgili en bolluk bereket dolu cevapları alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şimdi hangi enerji kartına çekildiniz? Toplayıcı, bolluk bereket bilinciyle çalışması gereken bir grup var burada. Kimi kıtlık bilincini aşmalıdır burada. Bu kart, bu enerji kartıyla bütün bunları bir konuşalım, masaya yatıralım. İşte böyle temkinlilik içeren, kaygı içeren, zafiyet kaygısı, başarısızlık kaygısı, yoksunlaşma, azalma kaygısı gibi inanç, bilinç yapılarınızın diyelim alandan çıkması gerekecek. Bazıları içinse artık hasat zamanı olduğunu anlatıyordur sistem. Bir sürü emek harcadın, çok tatlı tohumlar belirledin, sevgi dolu amaç içeren tohumlar belirledin, senin yüreğine yakın olan tohumlarla onları ektin, onları besledin, büyütüyorsun, belki halen daha büyüme aşamalarındalar. Bolluk berekete doğru ilerliyorsun burada. Ama öyle ama böyle, ya kıtlık bilincini, limitli düşünce biçimini aşacaksın. Etik, ahlaki sorumluluk sahibi, çalışkan bir varoluşla, disiplinli, planlı, programlı bir varoluşla, sağlıklı rutinlerini, alışkanlıklarını, planlarını ve tohumlarını harmanlayarak Usta inşacı olacaksın, bolluk bereketini inşa edeceksin. Ya da halihazırda zaten bunu yapıyorsun şu anda. Bakalım. Ve onaylanıyorsun bu anlamda. Bir hepsini görelim mi? Bir şeyler takıldı. Bir şeyler takıldı zaten. Değişim dönüşüm zamanı. Bir şeyler akmaz oldu, ilerlemez oldu, yürümez oldu, durdu. Olduramayacaksın burada takılan şey her neyse. Oradan anlarsın. Yani gitmiyordur artık, akmıyordur. Ne yaparsan yap, değişmeyecek bir şey var burada. Ya bir yere çok büyük yatırım yaptın, ters döndü. Ya işte bir ilişkiye çok büyük bir yatırım yaptın, takıldı, ters gitmeye başladı. Olmuyor bir türlü. Örnek vermeye çalışıyorum. Bazı oluş biçimlerinde dahildir buraya. Değişim dönüşüm dediğimizde her zaman inanç sistemlerimiz, davranış kalıplarımıza da bakıyoruz. Onlar da takılıyor çünkü, değil mi? Artık sana hizmet etmediği için seni yaşamda duraksatıyor çünkü sen takılıyorsun onlarla birlikte. Buraya böyle bir total bak. Çünkü burada bakman gerekiyor zaten. Burası senin o kendine, gelişine, geldiğin yola, yönüne, her şeye, olaylara, insanlara, şuna buna değişik açılardan bakmanı gerektiren alan. Kurban zihniyetine yer yoktur burada. Dikkat! Burada çünkü bireyler kurban zihniyetine, şehit kompleksine kapılmaya çok meyilli olur burada. Öyle olur. Biz bir şeyler takıldığı zaman hemen kendimizi kurban gibi hissederiz. Mağdur rolüne sarılırız sıkı sıkı. İşte çok şanssızım, işte böyle oluyor, hep bana böyle oluyor, hep ihanete uğruyorum, hep terk ediliyorum, işte işlerim hep ters gidiyor, ben elimi neye atsam kuruyor. Dikkat, dikkat. Tamam, şimdi buradan ilerleyelim be. Çünkü hizmet etmiyor. Hop, <laughs> çok tatlı. İşte burada onaylandık, gördünüz mü? Onaylandık. Bireysel ve ruhani gücüne sahip çıkacaksın bu döngüde benim için. Bireysel ve ruhani gücümü inşa etmek ve açığa çıkarmak güvenli ve kolaydır diyeceksin. Gücüme sahip çıkmak benim için güvenli ve kolaydır. Gücümü ifşa etmek benim için güvenli ve kolaydır. Kendi bireysel gücünden ve manevi gücünden bilinçaltı kaygı duyuyorsan uyanacaksın. Sandığından daha güçlüsün. Bir. İkincisi, bazıları sağlıklı bir otoriteyle bolluk bereket inşa edip sağlıklı bir otorite alanına yerleşecektir. Bilgin, birikimin, donanımın, tecrüben sayesinde ve işte seven, kapsayan, birleştiren, cömert, dayanışmacı bir lider oluşun sayesinde insanlar senin etrafında toplanır burada.
Onu da göz ardı etmeyelim. Burada kesinlikle somut, elle tutulur, gözle görünür bir şeyler inşa etme aşamasındasın. Sana bahşediliyor burada bu başlangıç enerjisi. Bazıları zaten aktive etti bile. Onlar onaylanıyor. Buraları atlattınız, özgürleştiniz, tohumlarınızı belirlediniz. Karanlıkta tutup çürütmek yerine artık her neyse bu ürün, hizmet, hedef, amaç, yetenek, eğitim, kariyer hep konuşuyoruz değil mi? Şu an besliyorsunuz. Bazılarının da buraya artık bu başlangıcı aktive etmesi gerekiyor. Nasıl aktive edeceksin? Ben varım diyeceksin. Lider olacaksın, öncü olacaksın, yaratıcı ve özgüven sahibi olacaksın. Bir, kök çakra. Burası da bir zaten. Başlangıçlar, birler senden bunu ister. Ve senden otantik benliğinle var olmanı, alanda otantik benliğinle var olmanı ister. Bir enerjisi sana hep bunu söyler. Bana otantik benliğinle gel. Esas sen, esas sesin, esas tohumların, esas yeteneklerin, esas anlamların, değerlerin, esas karakterin, esas özünle gel. Öyle imaj kaygısıyla ya da zafiyet kaygısıyla ya da birilerine göre şekillenen bir oluşla falan gelme bana der. Bir tek buna dikkat edin. Orijinal olmanız gerekiyor. Orijinal halinize sahip çıkın. O otantik öz halinize sahip çıkın ki oradan çok güçlü bir bolluk bereket türeyecek belli ki. Yanı sıra burada bir karakteristik yapıya sahip olduğunuzu görüyoruz. Duygusal anlamda hassas, duyarlı, rafine, duygusal bir varoluş olduğunuzu görüyoruz. Özverili bir varoluş olduğunuzu görüyoruz. Empat, psişik, sağduyulu, özverili, kocaman sevgi dolu bir yüreğe sahip bir yapınız olduğunu görüyoruz. Ve burada manevi güç de var, kabul edelim. Bütün bunlarla psişik güçler, Azize ile yarışacak kadar psişik güç de vardır burada. Bütün bunlarla hareket ediyorsunuz. Fakat bu arketipin gölgesini yaşadıysanız bir süre, çünkü yani birçoğumuz bu arketiple çalışıyor. Ben de bu arketiple çalışan dostlarınızdan biriyim. Paylaşıyoruz burayı. Buranın handikapı şudur. Şimdi geçmişte eğer aşırı özverili davrandıysanız, birileri bir şey istemeden illa verme ihtiyacı içinde olduysanız, ben şu insana şu konuda yardım edeceğim, onun için çok iyi olacak. Kendi kendine karar veriyorsun. Artık ne tür bir yardımsa, fikir vermek istiyorsun belki. Bazen yeri geliyor manevi destek vermek istiyorsun. Bazen yeri geliyor maddi destek vermek istiyorsun. Buranın handikapıdır bu arkadaşlar. Burada o iyi kalplilik ve paylaşım ve dayanışma gücünüzün fazla müdahaleci olmamasına özen göstermeniz gerekir. Çünkü bir birey bilgiye, işte efendim manevi dayanışmaya ya da şuna buna neyse sizden gelecek herhangi bir dayanışmaya hazır değilse, siz o insanın boğazından tıkmaya kalkarsanız o işte kaynak her neyse ya almayacaktır ya da alsa da kıymetini bilmeyecektir. Belki de bazen küstahça bile davranacaktır. Sonra ne oluyor? Kırılıyorsunuz, yaralanıyorsunuz burada. Burası bunun bu dikkat edilmesi gereken mevzulardan biri. Kendini geri plana atacak biçimde başkalarının menfaatini gözeten bir yapı sana zarar verir. Alma verme enerji dengesini öğreneceksin. Sorumluluk yasasını öğreneceksin. Efendim işte aşırı özverili tutumlar hizmet etmez. Ya da birilerini beklentili ve koşullu sevmek hizmet etmez. Ben onun için şunu şunu yaptım. O bana böyle böyle davrandı. Yapmasaydın o zaman. <laughs> Çok güzel bir Çin atasözü var. Benim de burnumu sürte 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 öğrendiğim konular bunlar. Yaşam dersim de iki üstelik benim. Uf, çift çift kaşarlı tost. Tamam mı? Şimdi nihayetinde çok güzel bir Çin atasözü var. Onu söylüyordum. İsteyerek verdiysen fazla vermiş sayılmazsın. O kadar güzel ki. Çok genç yaşımda öğrendiğim bir Çin atasözü. O yüzden böyle olduğunda, her özverili davrandığımda ve ihanete uğradığımda bu Çin atasözü benim yüreğime su serpmiştir. Ama nihayetinde benim aşırı özverili olmamayı öğrenmem gerekti. Halen arada sırada o tufaya düşüyorum arkadaşlar. Halen daha. Ama büyük ölçüde ehlileştirdim. Niye bunlardan bahsediyorum? Yine bilmiyorum. Biliyorsunuz akışta ilerliyorum. Mutlak surette ama 3 kişi ama 5 kişi birilerine ulaşacak bunlar. Efendim şimdi ilerleyelim. Çok güzel bir arketip gücü var burada. Yani herkesle bir koyu balığı gibi uyum içinde akabileceğiniz bir duygusal duruluk ve canlılıkla hareket etmeniz gereken bir döngü. O yüzden su elementinin gölgesine düşmeyin. Yani işte huysuzluk, dramatik tutumlar, kapris, kırılganlık, kabuğuna çekilmek filan hizmet etmez. Ya da az önce anlattığım konular hizmet etmez. Şimdi arkadaşlar bakın burada tekrar bir şey belirtmek istiyorum. Ama 3 kişi ama 5 kişi burada bilginin taşıyıcısı, bilginin koruyucusu, bilginin yayıcısı bir grup var. Tamam mı? Yani çünkü burada senin adanmışlıkla, aşkla, sevgiyle yarattığın, ürettiğin, inşa ettiğin alan var burada. Birilerine göre değil, bir şeylere göre değil, piyasaya göre değil, trend diye değil. Sen belirledin bu alanı. Senin yüreğine huzur veriyor. Aşk duyuyorsun. O kadar severek yapıyorsun ki, o kadar adanmışlıkla yapıyorsun ki akışa geçiyorsun. Günün nasıl geçtiğini anlamıyorsun. Burada böyle bir alan var. Kimi buraya odaklanmalı, artık uyanıp, kimi de zaten biliyor ve yolda.
Burada işte o yani bilgelik ve bütünlük boyutu var. Şimdi burada motton bilgi paylaşmak içindir olacak. Bilgiyi kendine saklayamazsın burada. Ama 3 kişi ama 5 kişi. Tamam mı? Ama onun dışında bu mesajın kolektifte büyük çoğunluk için sahiplerine ulaşan hali şudur. Artık çok sağlıklı bir değerlendirme yapıyorsun. Çok titiz, sağlıklı bir organize tutumla hasar tespit. Ondan sonra burada mutlak surette kapatman gereken bazı sayfalar vardır. Bilginin taşıyıcısı, koruyucusu, yayıcısı dostlara da geliyor bu mesaj. Aynı zamanda cepte ama kolektifin diğer kısmıyla paylaşıyorsunuz bunu. Tamam mı? Çünkü hepimiz için bu yükümlülükler, bir şeylerin döngüsü tamamlandıysa, hayrımıza hizmet etmiyorsa, alanımızda bulunmaması gerekiyorsa o sayfaların kapatılması gerekir, değil mi? Burada yükümlülük de var aynı zamanda. Bu yükümlülüğün farkına varacaksın. Ondan sonra içte ve dışta kapatılacak sayfaları kapatacaksın. Kendine de bak. Senin de bazı oluş biçimlerin, tutumların <clears throat> döngüsünü tamamlamıştır artık. Titreşimini düşürüyordur. Hayrına hizmet etmiyordur. Bak, insandır, olaydır, kariyerdir, yaşam alanıdır, şudur budur ben bilemem. Burada bir kapanış yapılması gerekiyor yüksek ihtimal. Burada da zaten bir kapanış var değil mi? Akmayan, yürümeyen bir şeyler var burada. Oldurmaya çalışmadan böyle bir salı vereceksin. Salı vereceksin. Çünkü biz genelde salı veremeyiz ve olmayan bir şeyleri oldurmak için böyle itmeye kalkmaya çalışırız. Zorlarız orada enerjimizi. Hiç gerek yok, yorulursunuz. Bir şeyler burada, mevzular bir tamamlanma noktasına gelmiş. Ve burada iki tane eylem tipi görüyoruz. İki elementin gücünde süreyen eylem halinde olacaksın bu yolculukta. Çok tatlı. Yani zaten her zaman belirtiyorum, yaşam varılacak son bir nokta değildir, süreyen bir yolculuktur. O yüzden burada yani çok büyük başarılara imza attıktan sonra dahi eylem gücünle hareket edeceksin belli ki. Yüreğinin sesini takip ediyorsun. Duygular canlı, şıkır şıkır, güldür güldür. Ve insanlara sunacak güzelliklerin var burada. Armağanların var. Burada da berrak bir zihne sahipsin, rasyonelsin. Alanında bulunmaması gereken, sana hizmet etmeyen her şeyi aklının ve bilgeliğin irade kılıcıyla kesip atıyorsun. Bilge danışmanlık yapacak kadar akilsin burada. Yani danışmanlık yapabilecek kadar bilgece bir düşünce biçimine sahipsin. Oradan ayırırsın. Burada bu yolunda mısın, değil misin? Yanı sıra elbette ki burada ilhama, fikirlere, çözümlere açık bir karakter. Yani esneyen bir zihin, değişime açık. Daha önce denemediği bir şeyleri denemeye, daha önce yürümediği yollardan yürümeye, daha önce öğrenmediği bir şeyler öğrenmeye açık.
Dışarıdan gelecek bilgeliğe açık, fikirlere açık, çözümlere açık bir karaktersin burada. Yenilikçi ve özgürlükçüsün işte adı üstünde. Yani böyle katı, esneklikten uzak, dediğim dedik çaldığım düdük, en iyi yol benim bildiğim yoldur filanla ilerleyemezsin bu arketipte. Bunların farkında olmak lazım. Aptalca riskler almaktan bahsetmiyorum. Yeniliklere, değişime, fikirlere, çözümlere, ilhamlara açıklıkla aptalca riskler almak arasında dağlarca fark var. Dağlar kadar fark var. <laughs> Konuşamıyorum. Mesele böyle burada da. İki destenin de ikisi birbirinden güzel arkadaşlar. Bolluk bereket zamanı artık. Seviyorum sizi. Bir dahaki zamansız okuma videosuyla buluşmak üzere.